Ağız ve diş sağlığının önemine dikkat çeken Okmeydanı Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi Başhekimi Doktor Zeynep Bulut, kesinlikle diş etlerimiz kanamamalı, kanıyorsa sebebini araştırmalıyız. Ağız hijyenimize dikkat edelim. Bazen hasta bize başvurduğu zaman ciddi bir kemik kaybı söz konusu oluyor. Vatandaşlarımızdan çok değişik şeyler duyuyoruz. Protezlerini temizlerken abartıya kaçıp çamaşır suyunda bekletenler ya da dişlerini sürekli karbonatla fırçalayanlar, bunlar faydadan çok zarar getirebilecek uygulamalar. Özellikle yaşlı vatandaşlarımıza hatırlatayım, yapmamaları gerekiyor, dedi.
Ağız kokusu şikayetiyle başvuran kişilerin de aslında yüzde yirmi beşinde bu sorun tespit edilmiş. Ee, aslında ağız kokusu ilk önce ağız florasının bozulmasından kaynaklıdır. Yani ilk önce buna bakmalıyız. Ee, en büyük sebebi tabii kötü ağız bakımı, e, yanlış e, alışkanlıklar, e, çürük, e, enfekte diş, e, enfekte diş eti, kanamalı diş eti, ağız içerisindeki her türlü ülseratif, e, ödemli yapılar, dokular, kötü yapılmış tedaviler ya da artık bozulmuş, miadını doldurmuş yapılar, tedaviler, e, protezler, sabit protezler, e, hareketli protezlerin iyi e, temizlenmemesi, geniz eti. Bunların hepsi bizim için bademciklerin iltihaplanması ya da daha girintili bademcik yapısına sahip olan kişiler, bunlar da yine e, ağız kokusu açısından tehdit altındaki kişilerdir. Kesinlikle diş etlerimiz kanamamalı. Yani diş fırçalarken dahi kanamamalı. Bu kanıyorsa eğer bunun bir sebebini araştırmalıyız. Öncelikle ağız hijyenimize dikkat edelim. Mesela bakteri plağı, tartar, yine dediğimiz gibi diş etine baskı yapan tedaviler. Bir de tabii vatandaşlarımız hani şunu çok yapıyor. Özellikle işte e, protezlerini temizlerken e, abartıya kaçıp çamaşır suyunda bekletenler ya da dişlerini sürekli karbonatla fırçalayanlar. Hani bunlar da aynı şekilde aslında faydadan çok zarar getirebilecek e, uygulamalar. Ama zaten bu proteze de zarar veren bir uygulama.